Beklenen tarihi görüşme şu sıralarda Beyaz Saray'da yapılıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Amerikan Başkanı Trump zirvesi halen sürüyor. on sekizde planlanan buluşma yaklaşık yarım saat geç başladı. Trump Erdoğan'ı Beyaz Saray'ın kapısında karşıladı. İki lider tokalaştıktan sonra birlikte kameralara poz verdi. Daha sonra zirve için Beyaz Saray'a girdi. İki lider Oval Ofis'te zirve öncesi kısa bir açıklama da yaptı. Trump üstüne basa basa ve birkaç kez tekrarlayarak Erdoğan'a büyük saygı duyduğunun altını çizdi.
Thank you very much. It's a pleasure to be with President Erdogan of Turkey, and we've been friends for a long time, actually.
Amerikan Başkanı Donald Trump, Beyaz Saray'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ağırlıyor. İki lider son olarak Trump'ın ilk başkanlık döneminde iki bin on dokuzda bir araya gelmişti. F on altı ve F otuz beş süreci yeniden masada. Zira Türkiye F on altı Blok yetmiş alımı için bir nokta dört milyar dolarlık ön ödeme yapmış durumda. Zirvede Boeing alımı da gündemde. Zirvenin diğer konu başlıkları ise Gazze, Suriye, Rusya-Ukrayna savaşı ve ticaret. Gazze konusunda iki liderin ayrıştığı biliniyor. Erdoğan, Filistin topraklarının devlet olarak tanınması ve İsrail'in soykırım olarak tanımladığı politikalarının kınanması için uğraş gösterirken, Trump, İsrail'in en büyük destekçisi olmayı sürdürüyor.
Gerek F otuz beş konusu, gerek F on altı konusu, gerekse Halk Bankası ile ilgili aramızdaki ilişkiler konusunu bugün etraflıca görüşme fırsatı bulacağımıza inanıyorum.